Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Hercai dizisinden sonra Destan dizisiyle oyunculuk kariyerine devam eden Ebru Şahin'le beraber kanalımda hoş bulduk. Yeni dizisi Destan dizisinde Ebru Şahin'in partneri Edip Tepeli'dir. Her iki oyuncuyu çok beğeniyorum ve de birbirine çok yakıştırıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarımla yeniden karşınızda olacağım. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.